Hoş geldiniz.
Ses gelmiyor ses.
Tamam tamam.
Ses.
Bende sorun yok. Ben duyuyorum sizi.
E sırf senin duyman olmuyor ki.
25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele ve Dayanışma Günü nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları'nın basın açıklamasıdır.
Yan taraftan gitsem. Yan taraftan.
Hoş geldiniz. 25 Kasım 2020 kadına karşı politik bir günde duruşta hep birlikteyiz. Bundan tam 60 yıl önce Dominik Cumhuriyeti'nde yaşayan ve tarihe Kelebekler olarak geçen üç kız kardeş, Mirabel kardeşler, ülkedeki diktatörlüğe karşı direndiler. Hapsedildiler, tutuklandılar, ağır işkencelere maruz kaldılar. Var güçleriyle 30 yıldır süren diktatörlüğe meydan okudular. 25 Kasım tarihinde iktidar güçleriyle tarafından tecavüz edilerek öldürüldüler. Cansız bedenleri bir uçurumun dibinde bulundu. Kadınların baskıya karşı mücadelesini Mirabel kardeşleri yok ederek sindireceğini sanan diktatör, onların katliamının ardından patlayan ve ülkeyi saran öfke seli ile devrildi. Mirabel kardeşler her 25 Kasım'da kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele gününün dolayısıyla insan hakları ve demokrasi mücadelesinin sembolü oldular. Bütün dünyada kadınlar bu üç kız kardeşten aldığı mücadele bayrağını daha da ileriye taşımanın inancı ve dayanışması içinde CEDAW'dan İstanbul Sözleşmesi'ne kadar önemli uluslararası anlaşmaların hayata geçirilmesini sağladılar. Bu yıl 25 Kasım'ı pandemi koşullarının gölgesinde karşılıyoruz. Ancak hepimiz biliyoruz ki ülkemizde kadına yönelik şiddet, ayrımcılık ve hak ihlalleri artarak devam ediyor. Kadınlar şiddete, istismara, yoksulluğa, güvencesizliğe sıkıştırılmış hayatlar yaşıyorlar. Pandemi döneminde bu sorunların daha da büyümesi yetmezmiş gibi kazanılmış haklarımıza dahi göz diken, kadınları fıtrat ve kader arasında sıkıştıran bir iktidarla mücadele ediyoruz. Kadınların kıyafetinden kaç çocuk doğuracağına, nafaka hakkından İstanbul Sözleşmesi'ne kadar uzanan ellere gereken cevabı her geçen gün büyüttüğümüz örgütlü mücadelemiz ile veriyoruz.
Vermeye de devam edeceğiz. Kadına yönelik şiddet politiktir diye haykırmayı sürdüreceğiz. Bizler Halide Ediplerden, Bahriye Üçoklar'dan, Türkan Saylanlar'dan aldığımız ilhamla kadınların demokrasi, eşitlik ve insan hakkı mücadelesini uluslararası dayanışma içinde sürdüreceğiz. Sokakları, meydanları, kampüsleri, fabrikaları, tarlaları terk etmeyeceğiz. Hayatı kurduğumuz her alanda sözümüzü çoğaltacağız. Siyaset yapmaktan da, emeğimizin hakkını savunmaktan da asla vazgeçmeyeceğiz. Eşit, özgür ve demokratik bir gelecek biz kadınların ellerinde yükselecek. Yaşamın her köşesini sevgiyle, barışla, kardeşlikle, güvenli bir gelecekle donatacağız. El ele verip önce eril zihniyeti, sonra dünyayı değiştireceğiz. Cesaret biziz. Azim biziz. Emek biziz. Biz kadınlarız. Biz her iki kişiden biriyiz. Bu 25 Kasım hepimize kardeşliğin, dayanışmanın, eşitliğin, mücadelenin ve kazanımların habercisi olsun. Eşitlikle ve sevgiyle kalın. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları.